Küçük kasabalarda yaşamanın en güzel tarafından bir tanesi de her yere çok rahatlıkla, hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şimdi evden çıktım. Kızım Derin'i okuldan almaya gidiyorum. Yaklaşık bir buçuk iki dakika sonra okulda olacağım. Okul yolu böyle. Yani böyle bir ana yoldan gidiyorsunuz. Ana yoldan ilerledikten sonra karşıya geçeceğiz. Arabalar bizi ezmeden geçebiliyorsak hop, karşı şeritteyiz. Buradan ilerliyorum. Evet, şöyle küçük bir ara sokağa giriyoruz. Evden çıkalı daha iki dakika bile olmadı. Arabamızı böyle, arabamız yalnız. Arabaya bak Allah aşkına. Motorumuzu, motora bak Allah aşkına. Bisiklet ya, bisikletimizi şöyle bir yere çekeceğiz şimdi. İnşallah. Ve hepsi bu kadar. Okula geldik. Şimdi buradan bücürümüzün gelmesini bekleyeceğiz. Evet. Derin Hanım burada. <laughs> Derin Hanım burada. Derin Hanım burada. Bu Bücüko'yu toplam okuldan alma süremiz kaç dakika Derin? Kaç dakikada geldim ben?
Yani biraz fazla.
Numaracı. İki dakikada buradaydım. <laughs> Evet, bücürü aldık. Şimdi nereye gidiyoruz Derin?
Evet ama...
Kameraya bak, kameraya. Bana bakma, kameraya bak. Evet. Bir okul macerası da böyle sona veriyor işte.